Ben iktisadi sorunlar içinde işte şunlar şunlar oluyor, işte jeopolitik olarak siz bunları anlatıyorsunuz. İşte uzaydan bakıyorsunuz, tümden geliyorsunuz. Bakın bu sorunların hepsi aşılır. Yani şu anda biz iç cepheyi güçlü tutup e, tabii ki farklı sesler çıkacak. Demokratik bir ülkeyiz biz. Komünist bir ülke değiliz. <laughs> Demokrasi ama böyle ulusal bir hikayede her dilde, bakın Rusça dahil, Suriye üzerine kitaplar yazmış bir akademisyen olarak, eski bir asker olarak dünün güneşiyle bugünün çamaşırının kurutulmayacağını, bugünün o gün olduğunu, Menbiç ve diğer halkaların birleştirilmesi gerektiğini ve bu bölgenin Türkiye'nin uluslararası hukuktan elli birinci maddesi haklı menfaatleri gereği bu bölgede bakın asker gönderir, yani şu anda gönderecek demiyorum ama ÖSO diyelim ki P Y D ile çatıştı.
Evet. Hı hı. Hı hı.
P Y D'nin bize ne yaptığı da ortada. Dolayısıyla Türkiye o bölgede terörist istemiyor. Yani bunu da engelleyecek güç ve kapasitede, tekrar molaya girmeden önceki cümlemle tamamlayayım.
Evet.
Türkiye Mete çok güzel bir şeyin altını çizdi. iki bin on yılından beri eğer muhaberatı kendi öz gücüyle, Türk Silahlı Kuvvetleri'yle çökertmek isteseydi üç gün dayanamazdı rejim. Yani dolayısıyla bunun da altını çizmek isterim. Türkiye hep tarafsız, oradaki halkların özellikle incinmemesi adına uluslararası hukuku da dikkate alan bir politika izledi.
Evet. Evet, başından beri Suriye'nin toprak bütünlüğünden yana aldık.
Şu anda da bunu deklare ediyor Milli Güvenlik Bildirisi.
Tutumumuzu aynı şekilde devam ettiriyoruz. Hocam çok teşekkürler.
Şimdi ben bir şey ekleyeyim. Yani konudan bağımsız da şu MİT tırları meselesini ben bir e, izleyicilerimize benim e, doğru bilgi vereyim.
Buyurun Ali Burak Hocam. Tabii ki buyurun lütfen.
Değerlendirme değil, benim söylediğim doğrusu ama inanırlar ya da inanmazlar, kendileri bilir. Herkes yani. Şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı'nın taşıdığı o tırlara yönelik faaliyet tam bir FETÖ operasyonudur. Bunun ikisi, bu şundan kaynaklanıyor. FETÖ'nün Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kadrolarını ele geçirmek için ve yönetimini ele geçirmek için birinci planı K C K soruşturmaları, Hakan Fidan'ın tutuklanması <coughs> ve ondan sonra Hakan Fidan'la kalmayacaktı.
Hı hı.
O tutuklandıktan sonra bütün aynı balyoz gibi sırayla tutuklamalar yapacaklardı. Birinci ayağı bu. İkinci, üçüncü de halkada da dalgada da e, MİT tırları üzerinden Milli İstihbarat Teşkilatı DAEŞ'i destekliyor diye oradan tutuklamalar yapacaklardı. Çünkü o zaman orayı yapıyorsunuz, P K K ile ilgili çalışan şubelerdeki personeli tutukluyorsunuz. DAEŞ'le ilgili, çünkü e, istihbaratta kompartımantasyon ilkesi var ya, burası buranın yaptığı faaliyeti bilmez. Bu da onun faaliyetini bilmez. Böyle bir soruyu savcı soramayacağını bildiği için onlar da bir şey yapıyor. Böyle bir delil üretemeyeceğini de bildiği için ayrı bir soruşturma açıyor. Mesela DAEŞ'le Milli İstihbarat Teşkilatı'nı ilişkilendirme, DAEŞ'e yardım ediyor. Bu bir palavradır. Türkiye'de bazıları basın özgürlüğüyle bu işi böyle atladılar. Bir kere bu, bu planı bilsinler. Yani burada iyi niyet yok. Bu bir.
Tabii ki. Kumpas.
İkincisi, devlet sırlarını basın özgürlüğüyle açıklayamazsınız. Mesela Ee, mesela Assange ne oldu? Snowden nerede? Kaçtı. Bak Assange tut yedi yıl kaçtı. Sıkıştırdılar, aldılar.
Evet.
Pe, e, Pentagon belgeleri, yedi yüz bin belge. Bir kişi haberini yapabiliyor mu Amerika'da? Çocuğu tutukladılar.
Ona gerek yok. İngiltere'de geçen gün bununla ilgili bir e, olay oldu.
Aynen öyle.
Belçika'da oldu. İsveç'te oldu daha yeni.
Anında sansür gelir yani.
Tabii, tabii.
E, tabii.
İsveç'te oldu daha.
Evet.
Hani var ya en demokratik diyorlar ya.
Evet. Aynen.
İsveç'te oldu. Norveç'te oldu aynısı.
Evet. Ayrıca da devletlerin örtülü ve gizli faaliyetleri vardır. Bunları yapması için de istihbarat servisi faaliyet gösterir. O tırların oraya gidiyordu, buraya gidiyor, gitmiyor oraya, o doğru. Ama mesela o dönemde bazı önemli görevde olan insanların da, devlet işi yapan insanların da vallahi billahi o tırlar Türkmenlere gitmiyordu falan gibi şeyler söylemeye gerek yok. Yani bence devlet adamlığının ya da devlet kadınlığının en önemli vasfı ketumiyet olmalıdır bir kere.
Tabii.
O zaman kendinizi Trump gibi, Trump hani anlatıyor ya böyle. İran'la şu pazarlığı yaptı. Birden arkada eminim bürokratlar saçını başını yoluyorlardır yani generaller. Çünkü nasıl toparlayacağız sonra diye. Yani bu ne olursa olsun siyasette rekabet gelir geçer. Ama yani bizim devlet geleneğimizde devletin işini ketumiyet, devlet yani görevde olanlar ketumiyetle, yani ayrıldıktan sonra da ketum olmak zorundalar. Ben açıklarsam çok zor durumda kalırsınız. Hani böyle çok söylenir ya böyle şeyler.
Evet.
Öyle bir şey, öyle bir kelime kullanamaz ciddi bir insan yani. Kullanmaması gerekir. Gerçekten de öyledir. Yani o tırlar, onlar yani D A E S destekleme diye bir şey yok. Türkiye'de on tane büyük eylemi var. Yönettiği ve yardım ettiği bir örgüt ne, Türkiye'de ne kadar büyük saldırılar yaptı.
Evet.
Nasıl oluyor bu iş? Türkiye'nin yani D A E Ş'in faaliyetlerine yönelik inanılmaz büyük operasyonları var, tutuklamaları var. Yani engellenen. Bir tane eylemi ben biliyorum yani kısmen basına yansıdı. İstanbul'da bir A V M, o Türkiye tarihinin değil, dünya tarihinin en büyük terör eylemlerinden birisi olabilirdi.
E, Rusya'dakinin birebir
Allah korusun.
Ya olacaktı yani son anda yani.
aynısı olacak. Tabii. Rusya'dakinin aynısı olacaktı.
Efendim?
Rusya'dakinin birebir aynısını yapmaya çalıştılar.
Çok büyük olacaktı. Yani çok gerçekten eğer başı yani engellenmeseydi, çünkü muazzam hazırlanmışlar. Çok kalabalık hazırlanıyorlar. Yani şimdi bir anda reaksiyon gösteremiyorsun. on kişi birden o birden şey yapınca hani bunların eşiğinden döndü memleket yani. Böyle sallamasınlar millet. Yani bilmeyi bir yani. Yani bunu hükümet başka, muhalefet başka ama düşünce ve ifade özgürlüğü bu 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 kalıba sığdırılamaz.
Kesinlikle öyle.
Yani o, o ayrı mesele. Benim görüşüm bu.
Evet.
Ve inanın benim bu söylediğim baştaki kısım, bilgi kısmı değerlendirme değil, gerçeğin ta kendisi. Ama isterler, gene inanırlar, inanmazlar, kendileri bilirler. Bu.
Ya şöyle düşünsenize.
<laughs>
Avrupa Birliği o sırada bizim karşımızda. Bu söylediğimiz tarihlerde e, işlerin gerilemeye başladığı tarihler.
Evet.
FETÖ'yle mücadelenin başladığı tarihler.
Tabii.
Sonra Amerika Ve gerilmeye başladığımız tarihler. Bizim DAEŞ'e bu ekipmanı gönderdiğimizi bilecekler ve bizi dünyada rezil etmeyecekler, öyle mi? Gerçekten inanıyor musunuz buna ya? Yani böyle bir böyle bir istifa, yani böyle bir netlik
Yo, bizi ceza davası açarlar.
Tabii canım.
olacak ve adamlar şey diyecekler hani
Bak, uluslararası soruşturma açarlar.
Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanır.
Tabii. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde soruşturma açarlar.
Tabii.
o gün açarlardı.
Direkt konusu çünkü.
Ben o gün hep aynı soruyu sordum. Dedim ki ya ben tek bir şey soracağım dedim. Bu konuyla ilgili niye hiç Amerika Birleşik Devletleri tek ağzını açmadı? Niye tek kelime açmadı biliyor musunuz?
Yani de,
Ben de cevabı var da söylemeyeceğim.
ya D A H'ı destekli.
Şimdi açtı yalnız. Pentagon'un açıklaması da önemli.
Ya şimdi onu da söyleyeceğim çok kısa.
Evet, Pentagon'un açıklamasına geleceğiz.
Ya D A H destek yapıyorlarsa Amerika'ya, İngiltere'ye falan baksınlar. Burada Türkiye masumdur yani.
Evet.
Burada ya şunu da çok özür dilerim. Yani şimdi mesela bizim haber elemanları ile görüşme yetki, kanuni yetkimiz var. İngiltere'de var, Amerika'da da var.
Evet.
Yani çay içiyorsunuz kafede. Ben bu örneği vereyim ki izleyicilerimiz anlasın.
Anlasınlar.
Fethullahçı o casusların, polisleri <coughs> şunu bizim arkadaşlarımızın içtiği çay bardağını almaya çalışıyor, kaçırmaya. Niye, neden olduğunu biliyor musunuz?
Parmak izlerini ve şeylerini almak.
Bunu D A H'ın hücre evine koyacak. Sonra sen anlat anlatabilirsen derdini yani.
Tabii.
Gazeteden de bir tane gazeteleri vardı ya.
Tabii.
Böyle şeylerden dönüldü yani.
Sahte delil üretecekler. Şimdi hem e, Pentagon'un açıklamasına geleceğiz hocam ama öncesinde bu konuya dair Mete Bey eklemek istediği